Kaza, Azmi Milli Mahallesi otogar mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre TT idaresindeki 06 LDE 83 plakalı otomobil, kervan istikametine seyir halinde olduğu esnada sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak orta refüje çarptı. Kazada sürücü TT ve yanında yolcu olarak bulunan OT yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri araçta sıkışan sürücü TT ve yanında yolcu olarak bulunan OT'yi sıkıştıkları yerden çıkarttı. Sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sebebiyle kontrollü sağlanan trafik akışı aracın bulunduğu yerden kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
70 merkez 48 90.